Yaşasaydım aranızda olacaktım. Yaşasaydım sen ağlamayacaktın anne. Bir kurşun alnımdan vurmasaydı sizin gibi bayrak sallayacaktım. Meydanlarda omuz omuza yürüyecektik. Tıpkı serin bir sabah her şey vatan için diyerek dağlara yürüdüğümüz kardeşlerim gibi. Zonguldaklı Teğmen'im Metin gibi, Kayserili Kayhan gibi, Karamanlı İsmail gibi, Sivaslı İlhan gibi, Yozgatlı Erol gibi, Konyalı Batıkan Aydın gibi omuz omuza yürüyecektik vatan için, vatanım için. Kurşun alnımdan vurmasaydı sana mektup yazacaktım anne. Konyalı Aydın'ı anlatacaktım sana. Annesi ellerine kına yakıp git oğul demiş. Eğer o çapulcu sürüsünden korkarsan sütümü, emeğimi haram ederim demiş. Aydın korkmadı anne. Dağlar soğuktu. Silahlar ellerimize yapışıyordu. Ama Aydın üşümedi anne. Vuruldu düştü yere. Teğmenim yere baktı. Karamanlı vuruldu, bayrağa baktı teğmenim. Sivaslı vurulduğunda bir şahin göğe yükseldi. Biz kan kardeşiydik anne. Ama can kardeşi olmak farklıydı. Canımız bayrakta birleşsin diye dağlara yürümüştük o sabah. Canlar bayrakta birleşiyordu. Anne, intikamım için mi sokaklardasın? Anne, çaresizliğinden dolayı böyle iki büklüm ağlamaktasın. Üzülme toprak kokulu annem, üzülme. Sen kabrime gel, mezarıma gel ki melekler iniyor seni teselli için. Ben seni seyrediyorum, doya doya yüzüne bakıyorum. Sen de beni özleyince ay yıldızı seyret. Teğmenim Metin söz verdi anne. Kanınız yerde kalmayacak dedi. Biz ölmedik anne. Şehitler ölmez derdin. Hani sen? Melekler arkadaşımız oldu. Sadece ben değil, Trabzonlu da burada. Aydın'ın elleri halen kınalı. Anne, Teğmen'in Metin'e de ki, koca bir şehit ordusu gökyüzünde nöbet tutuyor. Elleri tetikte, gözleri bayrakta. Nefeslerini tutmuş bekliyorlar.
Bu toprak tanır gökyüzü şehitlerinin yere inişini. Çanakkale tanır. Kıbrıs semaları şehit kokar hala. Teğmenin Metin'e de ki, bekliyorlar 31 canın intikam saadetini. Anne ağlama, dua et ve bekle. Döneceğim serin bir sabah. Ellerinden öpeceğim. Sen de kurşunun girdiği yerden öpeceksin. Alnımdan öpeceksin anne. Alnımdan öpeceksin anne. Alnımdan öpeceksin anne. Hiçbir şehidin kanı yerde kalmayacak. Hiçbir Mehmetçiğin kanı yerde kalmayacak. Bunun hesabını verecek herkes. Bunun hesabını verecek. Bunun hesabını verecek.